Diyor ki bir kadında dayak yememiş olsun. Sokak ortasında eşini döven adamı ellerinden kadını insanlar kurtardı. Şimdi muhabirimiz Esma'ya bağlanıyoruz. Önce koş, adam onu yakaladı. Çatısından yerden sürükledi. Ben de arkadaşım koşup onu kurtardı.
Türkiye vahşice katledilen Pınar'ın ardından gözyaşı dökerken Erzurum'dan gelen bu görüntü kadına şiddetin sadece tenhadaki bağ evlerinde değil, şehirlerin göbeğinde herkesin gözü önünde nasıl yaşandığını, nasıl alenileştirildiğini bir kez daha gösterdi. Bir kadın bir hastanenin bahçesinde kendine insan diyen bir zorba tarafından tehdit edilip dövüldü. Polisi arıyoruz tehdidi bile onu durdurmaya yetmedi.
Öldürürüm. Sen beni dalga mı geçiyorsun?